Rider, bust you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off, faceless.
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar, ben list bosshd. Arkadaşlar bugün size Car Parking'e yeni bir araç eklendi ama arkadaşlar araç öyle bir araç ki efsane bir araç arkadaşlar. Ee, kullanma mesela e, gaz e, pedal düğmesi değişti, karakter seçme yeri değişti. Bakın zaten e, herhalde bunu WebTekno tasarladı çünkü burada e, ilk önce şu, e, şu yeri indiriyorsunuz, installeri, oradan ise hilelisini kuruyorsunuz. Bakın T R Car Parking yazıyor. Buradan da e, WebTekno Haber'e teşekkür ederiz. E, onun da e, aşağıdan linkini bırakırım. Onun da bir e, kanalına göz atabilirsiniz. T R Car Parking'e giriyoruz. Car Parking'imize. Bakın ben zaten oynuyormuşum. Bir kapatayım sesi. Benim sesim gelmez. Bakın arkadaşlar, düğmelerin yeri falan değişmiş. Bakın ka- ben karaktere çanta taktırdım. E, eldiven falan taktırdım. Maske taktırdım. Görmüş olduğunuz gibi arabamız Nissan, fıstık gibi bir araba. Kaputu falan açılıyor. Modifiye ettim bunu. Bakın aşağıdaki düğmeler falan değişmiş arkadaşlar. Kaputunu kapatalım, bir kullanalım. Bakın gaz pedalı falan arkadaşlar hepsi değişmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bakın arkadaşlar hep, ya bildiğiniz arkadaşlar oyun baştan tasarlanmış gibi çok güzel olmuş. Bakın şimdi bir çalıştıralım. Bir dakika. Tamamdır. Bir drift modunu alalım, bir yanlayalım bir. Aynen. Arkadaşlar efsane bir mod. Bakın ben bu modu arkadaşlar çok sevdim. Bakın burada e, D'ye basılı tutuyorsunuz. Sonra istediğiniz e, vitesi alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi park sensörü falan efsane olmuş arkadaşlar. Yani mod efsane olmuş. Bildiğiniz çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Benim en sevdiğim mod arkadaşlar, Car Parking'in en sevdiğim modu bu oldu. Neyse arkadaşlar, e, yani arkadaşlar normal Car Parking'de yüz dokuz araba var. Şu an bu arabayla birlikte, yani e, bu arabayla birlikte arkadaşlar yüz on araba oldu. Eğer arkadaşlar arabayı beğendiyseniz e, yorumlarda belirtebilirsiniz. E, linkini isteyenlere linkini vereceğim. Kaputunu açalım bir. Bir dakika. Kaputunu açtık, görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar, efsane bir şey arkadaşlar. Bakın motoru falan hepsi çok güzel tasarlanmış. Görmüş olduğunuz gibi. Nissan logosunu değiştirmişler zaten, e, her oyun öyle yapıyor. Bakın arabanın iç döşemesi ayrı bir güzel. Kapı açma kulbu ayrı bir güzel. Benzin yeri ayrı bir güzel. Arka tasarımı ayrı bir güzel.
Ee, egzozları ayrı bir güzel arkadaşlar. Ben bunları modifiye yaptım. Bir de ee, pardon arkadaşlar, bir bildirim geldi. Neyse, bir de arkadaşlar karakterin maske takması, şapka takması, eldiven takması, çanta takması. Bunların hepsini kendimiz ayarlıyoruz. Bakın şimdi size göstereyim. Şimdi size bir göstereyim arkadaşlar. Kendimiz ayarlıyoruz. Bakın karakterlerine dokunuyoruz ya. Bakın arkadaşlar, buradan istediğimizi ayarlıyoruz. Karakterin yüzünü de seçebiliyoruz. Ee, saçı bu olsun ya. Saçı güzel. Buradan da yüz, yani ten rengi ya da e, yüz değiştirme falan. Bu güzel. Saçı da güzel, tamam. Arkadaşlar paranız hiç azalmıyor arkadaşlar. Yani azalıyor gibi gözükebilir. En sonunda yine yükseliyor. Burada bizim e, karakterin tanımı falan var burada. Yani arkadaşlar efsane bir mod arkadaşlar. Hepinize e, öneririm arkadaşlar. Linkini isteyenlere bırakacağım. Ya da linki açıklamaya veririm, bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer modu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.